İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin sinema severlerden büyük ilgi gören Yeniden Sinematek gösterimleri Ekim ayında da unutulmaz filmlerle izleyiciyle buluşacak. Yaz ayları boyunca tarihi Havagazı Fabrikası'nın nostaljik ortamında perdeye yansıyan filmler, Ekim ayından itibaren ise kentin seçkin kültür sanat mekanlarından olan Kültürpark İzmir Sanat'ta sinema tutkunlarını ağırlayacak. Büyük salonda saat 20'de gerçekleşecek ücretsiz Yeniden Sinematek gösterimlerinin Ekim ayı programı yine göz dolduruyor. Program çerçevesinde 2 Ekim 2013 Çarşamba günü iki film birden gösterilecek. İlk olarak orijinal adı La Voyage dans la Lune olan Ay'a Seyahat adlı 14 dakikalık kısa film İzmirlilerle buluşacak. Ardından yönetmenliğini ve başrolünü Charles Chaplin'in üstlendiği Modern Zamanlar adlı film gösterilecek. Gösterimler 9 Ekim 2013 Çarşamba günü orijinal adı The Trail olan Dava adlı filmle sürecek. 23 Ekim 2013 Çarşamba günü sinema severleri ünlü yönetmen Alfred Hitchcock'un kült filmi Sapık bekliyor. Yeniden Sinematek 30 Ekim 2013 Çarşamba günü Casablanca ile devam edecek.